Sevgili dostlarım merhaba. Bitcoin Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Süleyman İnan. Bugünkü yayınımızda 15 Kasım 2021 Bitcoin için neden önemli bir tarih? Bundan konuşacağız. Öncelikle danışmanlık hizmetlerimiz ve WhatsApp grup hizmetlerimiz için info@bitcoinakademi.com üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. 15 Kasım'a gelmeden önce geçen seneden bahsetmek istiyorum. Geçen sene yaşanan o örneği bahsettiğimde 15 Kasım'ı çok daha iyi anlayacaksınız. Geçen sene 2020'nin Mayıs ayında halving vardı. Tam 12 Mayıs'ta. Ve arkadaşlar Ocak ve Şubat'ta, geçen sene Ocak ve Şubat'ta Bitcoin'i kötüleyen haberler, devletlerin baskısı ve bir dünya manipülasyon haberleriyle önce düşürmeye çalıştılar. Bakın Mayıs ayında halving, Ocak'ta, Şubat'ta baskılayabildikleri kadar baskıladılar. Borsaya baskın mı ararsınız? Bitcoin kötü diyen haberler mi ararsınız? Bir dünya keşmekeş bir durumla bizi bırakmışlardı. Ama yapamadılar. Bitcoin'i tutamadılar. O baskılaya baskılaya 28 bin ve 30 bin Türk lirasına kadar düşürdüler. Ama sonrasında ne oldu biliyor musunuz? Halving, önce bundan biraz bahsedeyim. <clears throat> Halving madencilere ödül yarılaması demektir. Yani bir madenci normal bir halvingden önce bir ay boyunca madencilik yapıp bir bitcoin alıyorsa ödülden sonra artık 0.5 bitcoin almaya başlamıştı. Yani yaptığı madenciliğin ödülü daha da azalmıştı. Ve haliyle piyasadaki üretim ne kadar az ise o daha değerli olur. Kuralı devreye girdi ve Bitcoin 13 Mayıs, 12 Mayıs'ı bitirip 13 Mayıs günü 74.500'den satış geldiğini ben gördüm. Sadece bir sene öncesinden bahsediyorum. Bu önümüzdeki 15 Kasım Taproot aktivasyonu bir halving gibi değil. Ama bu aktivasyonda üretimin biraz daha zorlaşacağı. Çünkü 15 Kasım'da 706 bininci blokta bu aktivasyon devreye girecek ve bu devreye girdiğinde üretim daha da zorlaşmaya başlayacak. Bitcoin'in gizliliği daha da zorlaşacak, Lightning Network yapanların işi biraz daha zorlaşacak ve haliyle üretim daha da zor hale gelecek. Ve şu an Bitcoin'de 18 milyondan fazla Bitcoin üretildi. Geriye de 3 milyondan az bir Bitcoin var.
Üretilmesi beklenen. Tabi üretim daha da zorlaşınca zaten yapılan araştırmalarda da şu an hiç zorlaşmamış ve halving olmamış haliyle Bitcoin hepsinin üretilmesi 2104 yılında çıkıyor. Düşünsenize daha 80-90 yıllık bir üretim süreci var iken bir de bu aktivasyon diğer halving de bu arada 2024 yılında olacak. 2024'ün 9 Mayıs'ında. Yani bundan 3 sene sonrasında gelecek. Bunu neden anlatıyorum ve 15 Kasım bizim için neden önemli? Halving'in bir küçük olayı, geçen sene yaşanan o yükselişin bir küçük bir benzeri yaşanacak diye düşünüyorum. Ve burada da 15 Kasım'dan sonrasında ben Bitcoin'i 70 bin doların üstünde göreceğimize inanıyorum. Ve bugüne kadarki birçok öngörüm de doğru çıktı. Bunu sizlerle hep birlikte yaşadık, omuz omuza yaşadık. Biz 15 Kasım'dan sonra 70 bin, 74 bin ya da 78 bin dolarlık bir Bitcoin'in grafiğini görebiliriz. Hani şu an YouTube'da bu aktivasyonu şu an ilk tanıtan, ilk bilgilendiren de yine BYİNAN kanalı, yani biz olmuş olacağız. Ve burada ama çok doğru bir süreç var. Bu süreci çok doğru yönetmeniz lazım. Yanlış yerden girip yanlış alış ve yanlış satış yapmanız tabii ki riskli bir hamle olur. İşte sevgili dostlarım, 15 Kasım, yani şu anki yapacağınız yatırımları ya 14 Kasım ila 16 Kasım arasında satış yapmanız gerekir. Evet, ondan sonra tabii ki küçük bir düşüş gelebilecektir. Yani kar regülasyonu başlayabilir. Ama şu an bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız hedef tarihiniz 14-16, bu 15 Kasım'daki bu aktivasyon gerçekleştiğinde üretim zorlaştığında fiyat tabii ki o tarihe kadar yukarı çıkacaktır. Ve zaten bakın bu kadar baskılamalar, kötü haberler, bunu çoğunuz ilk defa yaşıyorsunuz. Ama inanın ben 2004'ten 2014'ten beri o kadar çok düşüş ve o kadar çok kötüleme haberi gördüm ki. Hatta zamanın birinde Hindistan bütün kripto para borsaları yasaklanıyor, yasakladı diye bir haberde bile biz %20, %30 değer kaybettiğimiz oldu. Şu an hep diyorum FUD piyasası, FUD piyasası. Hani ayı sezonu başka bir şey. Ayı sezonunda Çin kalkıp da kripto paraları yasaklıyorum demez. Şu an korku piyasası, baskılama piyasası. Ve biz de bunu ne zamandır araştırıyorduk. Bu kadar baskının mantığı ne? Bunun altında yatan gerçek ne? Diye. Ve tabii ki araştırmalarımızda Bitcoin'deki bunu gördük. 15 Kasım'a rastladık. 15 Kasım'da 706. bloğun açılması ve artık üretimin bir tık daha zor hale gelmesi fiyat haliyle çok yukarıda olacak. Tabii ki birçok Ülke, kurum, devlet bu durumu öncesinden aşağıya çekip baskılayabildikleri kadar baskılayıp sonrasında tabii ki burada çok yüksek karlar ve yüksek paralar döndürmek için bu tarz haberler çıkıyor. Belki bir sene sonrasında bu yayını izleyen bir dostumuz şeyi düşünebilecek. Ya ama şu an Çin tüm kripto paralara onay verdi. Evet, hep böyle olur. Bunu da geçmişten çok yaşadığım çok güzel bir örnekle bahsedeyim. Bir ülkeden bir bakan çıktı, dedi ki Bitcoin terörde kullanılıyor, terör finansmanında kullanılan bir para. Bu yüzden Bitcoin'e karşı savaş açıyoruz. Tüm piyasa allak bullak. Sabah uyanan, bu haberi gören ve sabah uyanan %40, %50 değer kaybı. Üzerine %10, %20, %10, %20. Çelik gibi sinirlerin tam olması gerektiği yerdeydik biz o gün. Toplamda o çok sert bir haberdi. Haliyle her sert haberin de, sert düşüşün de nasıl sert bir çıkışı olacaksa fazla sürmedi. 3 hafta sonra aynı ülkenin başka bir bakanı şöyle bir açıklama yaptı. Bitcoin'in blockchain temeli blockchain'dir. Blockchain'ini araştırıyoruz ve nasıl geliştirip sistemimize uyarlayabileceğimizin çalışmasını yapıyoruz. Ya aynı ülke Amerika bir bakanı bunu söyledi. Bitcoin %40, %50 değer kaybetti. Başka bakanı 3-4 hafta sonra çıkıp işte bunu nasıl uyarlarız? Kripto paralar varlıktır, yatırımdır dedi. Piyasa tüm altcoin'lerle birlikte %40'lar, 50'ler, 70'ler, 80'ler ard arda yükselişler. İşte bu yüzden önümüzde 15 Kasım var. Bitcoin'deyseniz, eksideyseniz eğer bunu düşünün sevgili dostlarım. Önümüzde 15 Kasım var. 15 Kasım'a kadar panik satışı yapmazsak, acemi pozisyonlar açmaz ve kapatmaz isek, yani 3 ay içerisinde ve 4 ay içerisinde sermayelerimiz güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Ve yine söylediğim gibi ben Süleyman İnan olarak 15 Kasım'dan sonra Bitcoin'in 70 bin doların üstünde olacağını ve 2022'nin ocağına girdiğimizde ise 90 ila 110 bin dolar bandında olacağını düşünüyorum. Bu benim bir öngörüm. Doğru da çıkabilir, çıkmayabilir. Ama bugüne kadarki birçok öngörümüz, nasıl Melon'un Binance'a girmesi, Musk'ın Binance'a girmesi gibi birçok öngörümüz doğru çıktıysa ben bunun çıkacağına, bu öngörümün doğru çıkacağına inanıyorum. Çünkü tüm emareler geçmişle aynı. Hani bir laf vardır ya, tarih tekerrürden ibarettir diye.
Bitcoin tarihine baktığımızda da bu tekerrür hep devam etmiştir. Her sene devam etmiştir. Hep birileri çıkıp önce kötülemiş, piyasaya dip yaptırmışlar. Sonrasında da birileri alttan muhakkak toplamış ve başka birileri çıkıp övünce de piyasa yukarı yönlü atlaya atlaya gitmiştir. İşte sevgili dostlarım, güzel bir bilgiyi sizinle paylaştığımı düşünüyorum. Sonrasında önümüzdeki hafta içerisinde bir altcoin sepetimiz olacak. OKEx borsasında olacak ve Binance'da iki borsadaki bazı coinleri toplayacağız. Şu an çalışmalarını yapıyoruz. Sizlere de bunun bilgisini vereceğiz. Ve bu hatta 15 Kasım'da bu altcoin sepetinden öncesinde de çok güzel bir bilgilendirme olduğunu düşünüyorum. Sonrasında sevgili dostlarım, bu altcoin sepeti için ona göre hazırlığınızı yapın. Ki biz paylaştığımızda muhakkak belki bir gün sonra, belki 3 gün sonra tam böyle gününde paylaşmaya da özen gösteriyoruz. Yani en dip fiyatlarda olduğu zaman diliminde paylaşmaya özen gösteriyoruz. En azından ne kadar hızlı alabilirseniz bu sizler için de bir fayda sağlamış olacağını düşünüyorum. Önümüz Kurban Bayramı. Hepinizin bayramını en içten dileklerimle de kutluyorum. Para kaybedilir sevgili dostlarım. Tekrar kazanılır. Hayat bu şekilde düşme ve çıkmayla yaşanan bir hayattan konuşuyoruz. Bu yüzden her şeyden önce iyi akşamlarda kalın, iyi günlerde kalın ama mutlaka sağlıcakla kalın.